Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Komple tadilat yapıldı. Onu söyleyelim. Bakın Yeşiltepe'nin merkezindeyiz. Cadde üzerindeyiz. Hatta burayı ilerleyen zamanda restoranta da çevirebilirsiniz. İsterseniz ticari olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmak isterseniz. Çok güzel bir konumda harika bir villa gezeceğiz. Komple baştan aşağı tadilat yapıldı. Elektrik, su altyapısına kadar evin içerisinde değişmeyen hiçbir şey kalmadı. Eski kooperatif evleri gibi düşünün ama zaten bakımlı bir evdi. Yine bir tekrardan bakım yapıldı. Bu şekilde satılık. Şöminemiz var. 4 tane odamız var. Kış bahçemiz var. Çamaşır odamız var. Değil mi? Yeteri kadar oda saydım galiba. Garajımız var. Cadde üzerinde dediğim gibi duvarlar çok yüksek yapılmış. Çok da güzel olmuş. Fiyat ne? Şimdi diyeceksiniz ki fiyat ne? Güzel anlattın da fiyatını söyle. Fiyat 15 milyon TL arkadaşlar. 15 milyon TL pazarlığı da var. Güzel bir pazarlıkla yaparız. Sahibi çok yakından tanıdığımız bir arkadaşımız. Güzel bir pazarlıkla yaparız. Pazarlık konusunu bana bırakın. Geniş bir bahçeye sahipsiniz. Şurada garajımız var. Bir kısa da olsa gösterelim. Evin içerisinde bazı eksikler var. Onları da söyleyeceğiz şimdi. Garaj kısmında da arkadaşlar bu şekilde bir garaj var. Bunun zaten kepenk sistemi yapıldı ama tabi buraya mutfak falan da koymuşlar. İstenirse burayı ofis olarak da kullanabilirsiniz. Çok güzel olmaz mı? Cadde üstü zaten. Ofis olarak kullanın burayı. Eğer garaj ihtiyacınız olmazsa. Garajımız da var. Tabi garajda yine bir mutfak da yapmışlar. O da büyük bir avantaj. Gayet de güzel bir villa. Havuzumuz çok güzel. Havuz gerçekten çok güzel. Şık bir villa ve fiyatı da uygun. 15 milyon TL uygun arkadaşlar. Artık bu mevkilerde bu fiyatlara yer bulmak imkansız. Şu cadde üzerinde gezin, arsa fiyatları 7,5 milyon civarında. 7-7,5 arasında değişiyor. Şimdi bahçeyi bir gezelim mi? Burada 2 tonluk su depomuz var. Yemyeşil bir bahçeye sahipsiniz. Meyve ağaçlarıyla döşenmiş. Büyük ağaçların da olması çok güzel ki şu gölge olayı da var. Gölge gerçekten çok güzel arkadaşlar. Böyle ağacın gölgesinde oturmak bambaşka. Şimdi burada bir yemek alanımız var. Yemek odamız, kış bahçesi gibi de adlandırabiliriz. Birazdan orayı içeriden bakacağız. Çok güzel pergolayla kapatmışlar. Bir etrafını gezelim, sonrasında içeriye bakacağız ama şu zeytin ağacını bir gösterir misin? Kocaman bir zeytin var. Buradan alacağınız zeytin zaten sizin bir yıllık zeytin ihtiyacınızı karşılar. Kesinlikle karşılar. Çok da güzel zeytin veriyor. Bahçe alanı da yemyeşil güzel olmuş. Gerçekten harika. Yine meyve ağaçları dikmişler. Elma ağacımız var. Limon ağacımız var. Arkada da yetişkin ağaçlar var. Bu şekilde de bir arka bahçemiz var. Ben yeşil görmek istiyorum diyorsanız bu ev tam size göre. Yemyeşil bir alana da sahipsiniz arkadaşlar. Burada üzümümüz bile var. Üzüm bile yiyebileceğiz evde yani. Şu arka köşeden bir göstersene bak. Dış komple mineral sıva yapılmış. Panjur sistemi eklenmiş. İçeride elektrik su sistemi komple değişmiş. Gayet güzel. Havası doğası güzel. Şimdi burası En yakın sahile 4 kilometre, Fevzi Paşa sahiline. Didim merkezi de 15 kilometre. Bu bölgede market, restoran bulabiliyorsunuz. Zaten bu cadde üzerinde restoranlar var, marketler var. Ayrıca yine bu cadde üzerinde arkadaşlar yeni açılan marketler de olacak. Onları da göreceksiniz. Yani market dediğim gerçekten bakkal gibi düşünmeyin. Carrefour falan var bu bölgede. Bölge gerçekten güzel. Şimdi burada bir sabit barbekü alanımız var. Pizza fırını gibi kocaman. Gayet de güzel. Hatta pizza fırını olarak da kullanılır burası. Bir kapak yaptırırsak buraya. Şu bahçe alanını tekrar gösterip içeriye doğru geçelim. Dediğim gibi eksikler, ufak tefek eksikler var ama biz biraz aceleci davrandık. Anlatalım. Çünkü bu rakamlara artık yer bulmak zor. Burada arsa fiyatları da pahalı. Gelmişken en azından burayı da bir görürsünüz. Şimdi giriş kapısı değişmiş. Çift kanatlı bir giriş kapısı yapılmış. Gayet de güzel bir giriş kapısı olmuş ki ben bu tarz kapıları seviyorum. Yani şu tarz kapılar 30-40 milyonluk evlerde yok. Aslında evin girişinden itibaren zaten başlıyor. O detaylar evin nasıl olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ev yaptırıyorsanız giriş kapısına kesinlikle para harcayın. Şimdi girişte sol tarafta vestiyerimiz, sağ tarafta boy aynamız ve dresuarımız var. Alt katta iki odamız mevcut. Şöyle bir gösterelim koridor kısmını. İlk önce salon mutfağa bakacağız. Yemek bölümünü gezeceğiz. Kış bahçesini gezeceğiz. Sonra bu odalara bakacağız. Detaylı detaylı bakacağız. Bak burada seramikler falan değişmiş. Çok güzel olmuş. Gelelim salon mutfak kısmına. Salon mutfak açık planlı yapılmış ama birbirinden de ayrı gibi duruyor. Gayet güzel bir salonumuz var. Orada şöminemiz var. Birazdan onu da detaylı inceleriz. Güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Buraya rahatlıkla iki tane üçlü koltuk, iki tane tekli berjer sığdırabilirsiniz. Çok da güzel olur arkadaşlar. Tavan yüksekliği de burada standart yüksekliğin bir tık daha üstünde. Panjur sistemi de var ve şömine de hemen televizyonun çaprazında duruyor. Yani şömineyi yaktığınızda burayı tamamen ısıtabilirsiniz. Klimaya bile gerek yok kış aylarında. Yaz aylarında klima şart. Gayet güzel, tertemiz bir salon mutfak. Gelelim mutfak alanına. Şimdi mutfakta çimstone tezgah kullanılmış. Tezgah arası da yine çimstone devam etmiş ama beyaz çimstone kullanmışlar. Bak gri ve beyaz birbirine yakışıyor. Artı ahşap ve mat beyaz da birbirine çok yakışıyor. Birkaç tane bar sandalyesiyle burası çok daha kullanışlı olacaktır. Burada da yine küçük biblolar koyabileceğiniz bir rafımız var. Gayet güzel. Şu mutfak alanını bir gösterelim. Burada tabii beyaz eşya ankastre setimiz de var. Kumtel marka bunlar. Üst tarafa da davlumbaz, ister elektrikli isterseniz de havalandırmalı yerleştirebiliyorsunuz. Gayet güzel değil mi? Temiz. Şimdi yemek alanına gidelim. Tabii kış bahçesi ya da yemek alanı nasıl değerlendirmek isterseniz buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Ben bu yüzden yemek bölümü olarak değerlendirmek istedim. Mutfak kısmından servis daha kolay olur diye. Gayet güzel. Üst taraf zaten kapatılmış. Yanlar camlarla kapatılmış. Açtığınızda da ferah bir görüntü ortaya çıkıyor. Bitti mi? Bitmedi. Çamaşır odası.
Hemen mutfak tezgahının ön tarafına düşüyor. Güzel de olmuş. Bu dolaplar yerleşecek yerine ütü rahatlıkla sığdırılabilir. Güzel bir çamaşır odamız var. Ses yalıtımı konusunda da iyi olur. En azından içeride ses duymazsınız. Ve böyle baktığınızda da yeşil bir bahçe alanı görüyorsunuz. Ev güzel olmuş. Tadilat çok iyi yapmışlar. Bence bu fiyatlara da alınabilir bir ev geziyoruz. Şimdi gelelim, alt katlı iki odamız var dedik. İlk odamıza bakalım. Gayet geniş arkadaşlar. Tabii eşya olsa içerisinde yerleşim planını daha net anlatırız ama zaten seramiklerden sayıyorsunuz. 60'a 120 seramiktir bu. Geniş bir odaya sahipsiniz. Yatak, dolap rahatlıkla sığdırırsınız. Burada sığdıramama gibi bir problem yaşamazsınız. Onu söyleyelim. Gayet de güzel bir oda olmuş. Seramikler, elektrik altyapısı, su altyapısı, her şey burada değişti, yenilendi. Sıfırdan bir ev yapsanız bu kadar masraflı olmazdı bence. Çünkü tadilat daha masraflı bir olay. Burası da banyo lavabomuz. Şimdi burada klozetimizin yeri belli, lavabomuzun, duşumuzun yeri belli ama bunlar henüz takılmadı. Biz genişliğini gösterelim. Zaten o malzemeler de en kısa sürede takılacak. Merdiven boşluğunda belki yapay bir bahçe alanı olarak kullanabilirsiniz. Gelelim alt kattaki diğer odamıza. Şimdi bu oda benim çok hoşuma gidiyor. Neden? Bak şurada eski kemerli yapılar var ya, onlardan görüyoruz. Şimdi burada bir giyinme alanımız var arkadaşlar. Odaya girdik. Sağ taraf giyinme alanımız, sol tarafta sadece yatak koyacağımız alanımız. Güzel bir alan değil mi? Geniş, ferah. Şimdi yatağı da sadece buraya koyacağız. Yatağı koyduk. Hemen yan tarafında da banyo lavabomuz var. Ebeveyn banyolu. Alt katlı iki tane banyo lavabo var. Bu da çok önemli bak. Sadece ortak kullanımı kullanmayacak. Çünkü iki tane banyo lavabo olduğu için kimse sıra beklemek istemez. Bu şekilde çok daha güzel olmuş. Devam edelim. Yukarıya da bakalım. Bu arada drone'umuz geldi. Rahat rahat böyle çekim yapabiliyoruz artık. Buranın drone görüntülerini yarın sabah alacağız ama. Şöyle güzel bir havada alalım istedik. Güneş çünkü arkada. Şimdi yukarıda da iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Hemen şu koridoru gösterelim. Banyo lavabodan başlayalım. Gayet güzel. Burada da avizeler eksik, lambalar eksik. Güzel bir banyo lavabo değil mi? Bak burası da çok geniş. Gerçekten çok geniş. Klozet buraya gelecek. Duş alanının yeri burada zaten belli. Geniş bir alan var. Giderler falan geniş tutulmuş. Tavan yüksekliği çok güzel. Bence gayet başarılı. Güzel olmuş. Biz burayı daha önce tanıtmıştık ama sonrasında tadilat yapacağız dediler. Satıştan çektik. Gelelim yukarıdaki odalara. Şimdi iki tane odamız var. İkisi de geniş odalar arkadaşlar. Burada bir niş böyle yapılmış, gayet güzel olmuş. LED aydınlatma döşemişler. Yatak böyle gelecek. Sol tarafa dolap yerleştirebilirsiniz isterseniz. Güzel, şık bir oda. Eski kooperatif evlerinin yenilenmiş hali bu. 15 milyon TL bir satış rakamı var. Ama siz buna takılmayın.
Siz buna takılmayın. Güzel pazarlık yapacağız burada. Böyle bir odamız daha var. Bu aslında oda buradaki en küçük oda. Yine gömme dolap yapılmış. Bu da bir avantaj. Yatağı da böyle sığdırabilirsiniz. Misafir odası için ideal bir oda. Güzel olmuş. Bak dolaplar falan da güzel. Bunların hepsi para sonuç olarak. Sıfır evde alsanız bu dolaplara ihtiyacınız olacak. Bu bölgede artık 30-35 milyonları gördük arkadaşlar. Bakın 30-35 milyonları gördük. Bir de terasımız var. Gelelim teras kısmına. Yine bir yeri kırıyorlar bak. Başladı inşaatlar artık bu bölgede de başladı. Güzel bir bahçe alanımız var. Cadde üzerindeyiz zaten. Arsası çok değerli buranın. İsterseniz şurayı ofiste olarak da kullanabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. İsterseniz garaj olarak da devam edebilirsiniz. Geniş bir bahçemiz var. Duvarlar da yükseltilmiş. O da çok büyük bir avantaj. Drone görüntülerini de zaten izleyeceksiniz. Çok da laf uzatmak istemiyorum. Bölgeyi de çokça videodan artık ezberlediğinizi umuyorum. Bu yüzden arkadaşlar merkeze yakınlıklarını da söyledik. Bence güzel bir villa. Gelip görünür en azından. Bir bakılır yani. Bir fikir edinilir. Bence bakılacak villalardan bir tanesi. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.